Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Yanımda abim var, Boş Kurt.
Arkadaşlar biz bugün bir sürü video çekeceğiz. Hepsini izlemeyi de unutmayın. Hadi başlıyoruz.
Yanımda
Hadi hadi 3, 2, 1 hazırım.
hazırım. Ama ben...
Abi benim iki tane tekrar oyuna basıp da 250 verecek.
Hı.
9 kişi öldürürsem de 100 tane verecek. O yüzden lütfen benim killeri çalmayın.
Oo, tamam.
Ne? Benim killeri çalmayın.
Ben de 300 kupada şeyi açarım. Şu anda 200 kupadayım. Bunu almama az kaldı.
Bugün 230
60.
olabilirsin belki. Çünkü video çekmekle alakalı. Yoksa bir sürü şey yaparız.
Evet, dur dur dur, bir daha baş.
Ben başlayayım oğlum. Lan ne? Savaş topu oynayacaktık.
Çift hesaplaşma. Ha doğru, savaş topunda sen adam.
Adam öldürecektim.
Aa, Leon var. Neyse olsun. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abimin ilk hesabına Leon çıkmıştı. Bu abim de şey yapmıştı. Daha Brawl Stars'ı yeni yeni öğrendiği için sevinmemişti. Benim
Daha yeni söyledim. Ama kalsın.
eyvah.
Kalsın.
Eyvah. Aha. Şarkı.
Aa! Abi o diyorum değil mi?
Doğru.
Çiftliği sevmiyorum ya.
Arkadaşlar konuşmayacağız. Şarkı açtı Alparslan.
Evet.
Sesini aç. Sesini aç.
Sesi aç basın. Çok aç. Ha, tamam bu kadar yeter. Oğlum ben bu şarkıyla çok gaza geliyorum lan.
Evet.
Asker olur. Para duyurdu.
Ya.
Asker olur. Dünyalara duyurdu.
Abi kendi söylesi olur mu?
Ne yapayım? Berat Kazimi. Yemiş. Lan.
Yok.
Berat Kazimi. Yüzden hikmet inanıyorum. Ver bana ver. Deli. Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Ver ver.
Dark ver. Tüh.
Sen ne yapıyorsun Alperen?
Ya ne yap? Aha lan Dark bana ver. Dark bana kastım. Dark hadi at.
Şu bir bana versin ne olacak?
Dark hadi at. İşte bu.
Uyandık siperlere kazandı. Uyandık siperlere kazandı.
Zalim uğruna da al bayrağı boyandık.
İşte bu.
Zalim uğruna da al bayrağı boyandık.
Al kanları.
Ha, tekrar oynaya basacaktık. Bir daha gidip tekrar oyna, tamam mı?
Ah be. Hı hı.
Nar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Eyvah.
Aşık eder herkesi. Oğlum ne izin vermedim be. Kaçır topu, kaçır.
Açtım.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Ya internet ya.
Hı hı. Abla sen bitince başa sar.
İnternet.
Ya.
Ya bu ya. Lan!
Hayır.
Oha oha. Ne yaptı adam?
Kaçırdım ya.
Adam haklı. Haklı.
Açmış adam. Buk buk.
Al. Arkadaşlar ne dersem onu yapacağım. Ülkemiz Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Hayır ya.
Tekrar oyna.
Aha.
Lan.
Ana. Ne oldu?
Ya Alperen ya.
Abi ben.
Sen yaptın. <coughs> Eksilmesin al bayrağın gölgesi üstümü. Ver bana ver. At ileri.
Al.
At bana.
Al.
Elleme. Elleme topu.
Adamlar öl. <laughs> Çok kolaydı bu. Aha.
Uyandık siperlere dayandık. Uyandık. Uyandık siperlere dayandık. İstiklal uğruna dağlara boyandık.
İşte bu.
İstiklalin uğruna. Atak oyna.
<gasps> Ya ben tekrar aynı.
Ya yeter!
Abi bir tuşa bastığımda hemen başa gidiyor ya.
Tekrar oyna bas. Ben gol atıyorum, adam kendisi yapmıyor. Oha!
Adamlar fena daldı.
Ya bu... Öldür artık onu da. Sen!
Yas.
İğrenç bir karakter bu yeni gelen. Dondurdum, alın dalın artık. Fatima atarsın onu bak. Atamazsan.
Tüh. Amine tuttu. Fatima attı, Amine tuttu.
<coughs>
Ha ya. Ya. Git. Tekrar öne basacağız.
Tekrar oyna.
Bak abi devama basıyorum, ikisi de gidiyor. Aa gitmiyormuş. Ben hazırım.
Bas tekrar oyna. Sinir etme beni hemen.
Bastım.
En sonunda. Bir kere daha tekrar oyna bastı. Yoksa bitiririm. Ha iki tane basacağım bir daha. Çünkü şimdi olmadı. Asker.
At onu. İşte bu. At at. Öldür adamları. Heh. <laughs> Tekrar oyna.
Eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın. Tekrar oyna.
Aha.
Bak bu kadar kolay.
Sonsuz bir saat sürüyor.
Çok fenasını atmış aslan.
Ben de mi Brawl Stars videosu çeksem acaba?
Çekersin.
Başka ama başka şeyler de var. Yok be, onlar iki kişilik oynanmıyor. Ben onları evde çekerim.
Ya Ayşe Bektaş hadi.
Verme ver. Ne yapıyorsun?
Ya Ayşe Bektaş da. Beşiktaş olsa neyse de Bektaş ne ya?
Oha, öldürdüm hepsini. Benim sayemde öldürdüm.
Arkadaş lan Ayşe Bektaş açtı. Açsana lan Ayşe. Ayşe saflık yapma. Allah belanı Ayşe ya. Lan bu adam nasıl bir şey? Arkadaşlar bu arada Eylül'e kadar bizim şeyimiz var. Eylül'e kadar ya da Eylül'den önce forma alacağız biz.
Öldür onu.
Galatasaray forması, onunla maç yapacağız.
Maça gideceğiz. Orada video çekeceğim ben arkadaşlar.
Aa, doğru mu? Evet ikimiz de çekeriz.
Arkadaşlar Galatasaray'la Cimbom yazsın. Fenerbahçeliler de Türk yazsın.
FB yazsın.
Beşiktaş'ta Türk yazsın. Hadi bakayım.
Galatasaraylılar kral, Fenerbahçeliler olursa
Cimbom Cimbom.
Galatasaraylılar Cimbom, Beşiktaşlılar tırt.
Tamam biraz sus ya.
<laughs> Tabii işte Galatasaraylılar.
Alma Ayşe şunu.
Ya dur bir dakika.
Ver bana ver. Allah'ın bulası bir insan acaba.
Evet ya. Şöyle topu alabilsek.
Versene.
Ya şöyle topu alabilsek olmuyor mu?
Lan versene şu topu. Oynamayı bilmiyor ya.
Allah'ım ya. Bu Ayşe Bektaş nasıl bir şey ya?
Abi.
Heh. Dur bana verme. Arkadaşlar Galatasaraylılar GS yazsın, Fenerbahçeliler FB, Beşiktaşlılar da BJK yazsın.
Hadi be.
Hadi bekliyorum yorumlarınızı. Cimbomlular kraldır bu arada.
Fenerbahçeli. Fenerbahçeliler.
Fenerbahçeliler de yani. Beşiktaşlılar da öyle.
Ya be. Yahu!
Fenerbahçeliler orada. Hadi.
Ben sevmedim şu.
Evet ya, adamlar fena daldı.
Adamların dalmasında değil o durum.
Yani fena dalarım.
Leon'un ultisi.
Ay Ayşe Bektaş bak. <coughs> Öldüreceğim oğlum seni ya. Eyvah uzatmalar. Atabilir. Aa bana geldi. Al sana geldi. Benim ultim var abi. Efendim bir dakika.
Gidiyor.
Bir dakika. Gidiyoruz mu?
Bir dakika, bir dakika.
Dur bir dakika bir dakika.
Evet onlar gitsin.
Gitsin onlar. Baba onlar gitsin.
Hayır ya.
Ama artık alın şu topu.
Dur bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatacağım. Bir dakika videoyu durdurayım.
Bitti zaten. Benim işim.
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorunda kaldık.
Arkadaşlar video bitiyor. Hadi bay bay. İyi geceler hepinize.
Evet.